Aura, auranın zamanında ruhla aynı anlamda kullanıldığı olmuş ama auranın ruhla aynı şey midir diye sormak aslında tam doğru bir soru olmaz. Çünkü yani ruh dediğimiz şey bizim İslami bir tanımı olan bir şey. Allahü Teala'nın yarattığı, içimize koyduğu bir şey. Aura ise antik Yunan'dan falan gelme bir kelime yani. Ondan dolayı yani Yunanlılar bunu hangi anlamda kullanıyordu demek gibi bir şey sormak daha doğru olur. Çünkü onların ruh anlayışıyla bizim anlayışımız bir mi? Ha, onlar bir enerji çeşidinden daha çok bahsederler hatta. Ondan yani aura ile ruh aynı şey mi demek çok doğru bir ifade olmaz ama aynı temele dayanıyor demek doğru bir ifade olabilir. Aynı şey mi? Aynı şey adamlar yani ruh, yani Kur'an-ı Kerim'deki İslami ruh tanımıyla aurayı tabii ki aynı şey bilemezler bile ki onu nasıl aura desinler ama zamanında işte iki anlamda kullanılmış. Belki o iki anlamdan bu tamamen varsayıma dayalı olur. Böyle bir belge yok ama bu iki anlamdan belki aynı köke dayanıyor bile diyebilirsin. Çünkü antik Yunan'da o kelimeler neticede her dili de Allah yaratmıştır. Bir dil diğerinden türemiştir falan. Bir ruh anlamında kullandıkları olmuş kendilerinin, bizim anladığımız yani insanın içindeki enerji anlamında, bir de hava anlamında kullandıkları da olmuş. Veya esinti, rüzgar gibi. Aynı şey Arapça olarak ruh kelimesinin kökünde de var. Rih ifadesi aynı zamanda rüzgarı ifade eder Arapçada. Ama zaten ruh kelimesinin kökü de oradan, yani insanın içindeki bir esinti gibi bir şey ama o manevi alandaki, manevi boyuttaki bir şey ifade eder bu. O yüzden işte yes'elûneke ani ruh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sana ruhu soruyorlar. Ruh hakkında soruyorlar. Kulir ruhu min emri rabbi. Yani Allah-u Teala ona bir tanım getirmemiş zaten. De ki o Rabbinin bir işidir demiş. O yüzden tam bir zaten ruhun mahiyetini ifade edebilmek mümkün olmuyor. Tam olarak nedir bilemiyorsun. Yani ruh şudur diye tarif edemezsin ki ruhu zaten. Manevi bir mahiyettir diyebilirsin insanın. Yani bir aslında ruh dediğin şey temel anlamda mahiyetini bilmemek itibariyle aslında biziz. Biz ruhuz zaten. Biz beden değiliz. Biz ruhuz. Ha ruh da aslında bir nevi Allah'a ait. Dolayısıyla biz ama bedene emanet diyoruz değil mi biz daha çok? Ruha emanet demiyoruz. Neden? Çünkü Allah bizi ruhtan ayırmayacak. Yani o bizle ruh aynı şeyiz zaten. Ama bedeni ruhtan ayıracak. O yüzden emanetini bizden alacak diyoruz. O yüzden ruh emanet değil de daha çok aidiyetimize vermiş gibi. Aslında her şey ona ait tabii de bu sürekli bizle kalacak. Cennet de cehennem de olsa Allah muhafaza buyursun cehennemden bizle kalacak sürekli. E şimdi sen auranın içinde böyle geniş bir tanımı zaten bulamazsın ki aynı şey diyebilesin. Daha ruhun hamlaşması, haslaşması, daha bir sürü daha detayı var. Doğal olarak yani aura gibi bir ifade günümüz şeylerinde yok, işte meditasyondur gibi şeylerle yani meşhurlaşmış aura gibi bir ifade ruh kelimesinin yanından geçemez, eline su dökemez, bir nefası olamaz. Çok basit bir ifade kalacak.
Ama illa hani bir şey, hani onların dediği ifadeyle tanımlamak gerekirse, yani onların dediği ifade ruhta nereye karşılık geliyor gibi bir şey çıkarmak gerekirse daha çok aura insanın dışındaki, yani dışarıya yaydığı enerji olarak geçer. Şu anki kullanım tarzında da budur. Dışarıya yaydığı enerji. İçinden çok dıştan bahseder bak. Şimdi insan içinse yani ruh denilen şey biraz da işte bu Kirlian fotoğrafçılığıyla falan yüksek voltajlarda çekilen fotoğraflar insanın ruhunun dedublesinin falan veya vücudu mevhibe-i Rabbani de deniyor işte İslami literatürde. Bu halinin çekilmiş o yüksek voltajlı fotoğraflarda o ruhun dışında bir de bir çeper gibi o ruhu çevreleyen bir şey vardır. Zar mı denir artık neyse işte çeper ki çeper, zar, membran, yani bunlar Allahü Teala'nın aynı zamanda ehadiyet ve vahdaniyet, yani her birinin farklı olması ehadiyet oluyorsa biz burada tecelli olarak konuyla alakalı olan kısmına vahidiyet tecellisidir. Yani Allahü Teala'nın yarattığı her şeyde bir zar, bir çeper, bir, bir katman vardır. Atmosfer katmanlarladır. Dış katmanı vardır ayıran. İşte ozon tabakası ayrı, yani zar gibi böyle ayrı tabakalar vardır. Aynı şekilde yer kürenin de tabakaları vardır. Aynı şekilde hücrenin de bir çeperi vardır. Aynı şekilde vücudun da bir cildi vardır. Ki bu cilt de katman katmandır yine. Tabaka tabakadır. İşte cansız, yarı canlı falan şeklinde altında bir tabakası daha var. Dolayısıyla bir meyvelerde de aynı şekilde muhakkak kabukları vardır. Dış zarları vardır. Sebzelerde de. Dolayısıyla yani her şeyde biz bir vahidiyet tecellisi olarak bunu görüyoruz. Buradan yola çıkarak diyebiliriz ki zaten demin bahsettiğim hani Kirlian fotoğrafçılığı gibi yöntemler, yüksek voltajda fotoğraflanmalarla tespit edilmiş şeyler olmasa dahi bir vahidiyet tecellisi olarak diyebiliriz ki Allah-u Teala yarattığı her şeyi bu şekilde yaratıyor. O tezgahtan çıkıyorsa bir şey ki başka bir yerden de çıkmadığına göre demek ki bir çeper var. Aynı şekilde işte ruhta da bir çeper var. Bu ruhu çevreleyen. Ruhun bir dış katmanı yani. Nasıl bir şey yaparken işte basit çizimden örnek veriyorum. Önce dışını çizer, sonra içini boyarsın. İşte ruh bunun gibi bir dış çeperi var. O dış çeperinin kısmına da aura denilebilir belki. O dış çeper kısmına. Çünkü o yayılabiliyor. Fotoğraf şeylerine göre, o Kirlian fotoğrafçılığına göre söylüyorum. Yani insanın ruhunun o dış çeperi genişleyebiliyor. Ve mesela işte böyle güzel sohbet ve muhabbet olduğu zaman iki kişi arasında onlar birbirine sarmaş dolaş oluyor. Yani ikisi birbirine temas ediyor, o çeperlerin birbirlerine giriyor. İşte buna da belki hani o auraların birbiriyle uyumlaşması gibi bir şey. Hani sadece o kısmı kadar yani. Bir ruh tanımında milyarda bir kadar bile yer etmez bu ama o kısmına temas etmiş oluyor. O dış kısmı birbiriyle aynı şekilde ters de tepebiliyor. İki kişi tartışıyorsa falan, münakaşa halindeyseler, tenakus halindeyseler birbirlerine karşı, bu sefer onlar iyice geri çekiliyor o çeperler böyle.
O fotoğrafçılığa göre. İşte yani aura sadece bu kadarlık haliyle belki o dış çeperin yaydığı enerji gibi bir şey belki denilebilir ama hepsine bir belki limiti koyarak söylüyoruz, bir hudut koyarak söylüyoruz yani. Ancak o kadar olabilir ama kesinlikle aura tanım yani mümkün değil, ruhu tanımlayamıyorsun bile yani öyle geniş bir şey. Başka var mı? Ya muhtemelen rahatlıkla, <laughs> bilmiyorum hani ahirette mesuliyet almayalım ama çok rahatlıkla bidat diyebilirmişiz gibime geliyor. Çünkü mesela yogayı ne için yapıyorsun? Bunun cevabı neyse, verdiğin o cevap her neyse yani olumlu bir şey cevap vereceksin. Yani şunu yapmak, bunu yapmak, şunu temin etmek, şunu elde etmek için diyeceksin. Ve bu sefer diyeceksin peki bu yani bunu elde etmek için öyleyse İslam'da bir yöntem yok muydu ki İslam'ın içerisinde yer almayan bir şey denedi? Bu yüzden hani ona rahatlıkla bidat. Bidatı aşağı yukarı bir tanım yapmak gerekirse yani geniş olsa ayrı bidat üzerine ders çıkar da basit kısmıyla şöyle bir anlayışla herhalde anlamak mümkün olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devrinde bir sorun, buna benzer bir sorun yaşanabilir mi? Yaşanmış mıdır? Yaşanmıştır. Bir çözüm var mıdır? Vardır. Bu çözüm yani yoga gibi bir şey o devirde yapılamaz mıydı? Yapılabilir. Yani imkan var mıydı? Var. Mesela o devirde bu devirde yapılan ameliyatı yapmanın imkanı var mıydı? Yoktu. Aynen birebir var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla o devirde imkan olmayıp da bu devrin imkanıyla vücuda gelmiş bazı şeylerin yapılmasına bidat diyemezsin ya da bidayı hasene dersin en fazla. Yani o devirde olsaydı o da yapılır. Ama yoga o devirde yapılabilir bir şey mi? Yapılabilir bir şey. Gökten mucize olarak inmesine gerek yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirilebilir ya da belki de biliyordu, onu da bilmiyoruz ama bilmesi de yani şart değil ille de. Çünkü öyle bir şey lazımsa Resulullah'tır bu. Sonra bunu böyle yapın der. Ona benzer bir şey önerir ya da. Bunu yapabilmek için. O önermemişse, o yapmamışsa yani elde imkan olduğu halde teknolojik olarak teknik imkandan bahsediyorum. İmkan olduğu halde. Çünkü mucizevi bir çözüm olsa o insanların içerisinde bir insan olmuş olmaz. Sunduğu çözüm o teknik veya o şey, o mucizevi bir şeye ulaşana kadar uygulanamazdı. Mesela bu devirdeki ameliyatı o devirde yapsaydı. E biz bu devirde o ameliyatı tespit edene, geliştirene, keşfedene kadar aradaki bin küsür yıllık sürede millet ne yapacaktı? O olmazdı. Ama o devirde yapılan şeyler, bu devirde yapılan şeyler imkan açısından varsa ve yapılmamışsa bunun adına bidat diyebiliriz.
Bunun istisnası ancak ne olur? Bu da yani konuyla direkt birebir bağlantılı değil ama İslam'ı tebliğ meselelerinde olabilir. Mesela biz bu devirde işte sarık yerine takke takıyoruz. O devirde takke takabilirdi, takmamıştı. Bu da takkeyi bidat yapmaz mı? Hani bir karşıt görüş olarak sunulabilir diye söylüyorum. Bu İslam'ı tebliğ namınadır. Bunun delille, bu delillendirilebilir çünkü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> bir şey kötü göründüğü zaman onu terk eder ve bu arada sarık şey bu arada sünnettir yani. Önemli bir sünnettir ama sünnettir neticede. Yani önemli sünnet olunca da müekket sünnet olunca da terki mek- mekruh oluyor bunun. O yüzden önemli bir sünnet haline geliyor. Ama mesela İmam-ı Gazali dediği gibi bir sünnet bir devirde kerih görülüyorsa biz o sünneti terk ederiz. Yani bir Müslüman bir devirde bir sünnet çirkin görüldüğü mü o sünneti terk edebilir. O bidat olmaz artık. Yerine bir şey getirirsin demek ki o sünneti yapmak için takke gibi. Neden? Çünkü bu kafana göre bu hükmü mü çıkardın değil. Neden? Farz ve sünnet arasında seçim yapman gerektiği için. İkisinden birisini yapabileceksen, biri diğerine mani ise, sünneti yapman farza mani ise, sünneti yapmaman farz olur. Farzı yapabilmen için. Dolayısıyla bugün sarıklı, cübbeli bir insan gördüğünde birisi bundan din, yani zaten birçok kişi nefret ediyor. Bu haldeyken din tebliği yapmak çok mümkün olmuyor. Yani en fazla kendine benzeyenleri anlatırsın. Diğerleri zaten yobaz bağnaz der geçer. E şimdi bu sünnet ama farz olsa ne derlerse desinler terk edilmez. Ama sünnet olduğu için fakat İslam'ı tebliğ yapmak, İslam'ı ilah etmek ve irşat etmek insanları farz olduğu için o farzı yerine getirebilmek için bu sünneti terk edersin. Bu farzı yerine getirmene bu sünnet engelse o zaman o sünneti zaten terk etmen farz oluyor. Ama bunun dışında işte böyle işte yoga gibi şeylerle, meditasyon gibi şeylerle yani her ne eksiğin varsa bunu araştırmadıysan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam devrinde böyle bir eksik, eksiği olan insan var mıymış? Varsa bu konuda ne yapılmış? Tedavi namına hangi yola gidilmiş? Bu araştırılmadan böyle bir şeye gidilemez. Araştırılsa da yani bu gidilebilir anlamına gelmez. Diyelim ki böyle bir şey varmış ve buna dair bir şey yapılmamış. Bu demektir ki ona dair bir şey yapmamak daha doğru. Yapmak demek daha çok sorun getirir. Bu senin dindeki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı teslimiyetindir. Peygamber sana gelse bu konuda bir şey yapmayacaksın dese senin yapman peygamberin sözüne muhalefet olur çünkü. Teslimiyete terstir. İlle de bir şey yapacak değilsin. O yaratan tarafından gönderildiğinden bazen yapmamak da demek o kendiliğinden kendiliğine bırakılarak geçecek bir şeydir. Bu konuda böyle bir şeydir demiyorum da.
Dedik ki dikkat dağınıklığı falan, yani dikkat dağınıklığının sebepleri vardır. Hastalığı getiren sebeplerin olduğu gibi. Bazı şeyler o sebeplerin kesilmesiyle ortadan kalkar. Bazı şeylerde tedavi gerekir. Bazı şeylerse o sebeplerin kesilmesiyle ortadan kalkar. Yani tedavisi direkt sebebin kesilmesidir. Ekstra bir muameleye gerek yoktur. Bir kimsenin bir yere gelmesine sebebiyet veren şey aracıysa, efendim otobüsse her neyse, o otobüsü, o aracı oradan yok edersen bin kilometrelik yol getirebilecek aracı yok edersen aradan o kişi oraya gelemez. Demek ki o sebebi kessen onun da oraya gelmesine manisin demektir. Bir insanın bugün işte mesela dikkat dağınıklığı. Dikkat dağınıklığına sebebiyet ne verebilir? Çok fazla telefonla meşguldür, televizyonla meşguldür, bilgisayarla meşguldür, tabletle meşguldür. Bu aşırı derecede dikkat dağınıklığı, odaklanmayı engelleyen bir şeydir. Sürekli o hikayeler, mikayeler böyle hızlı hızlı sürekli karşısındaki insan sürekli gelen veri değişsin, çeşitlensin. Dopaminden kaynaklanan bir şey tabii bilimsel araştırsa. Sürekli dopamin ihtiyacı doğuyor bu sefer. Dopamin bağımlılığı doğuyor. Sürekli daha da arttırmak istiyor. Her arttığında çünkü dopamin miktarına daha çok alıştığı için vücut daha daha fazlasını istiyor. O hikayelerde bile bunu yaşamaya başlar. Yani artık onun da sonunu bek- bek- beklememeye başlar. Bekleyememeye başlar. Onu bile bitmeden ya rahatsız ol. Halbuki yani aynı şey on yıl önce olsa böyle izlerdi her birisini. Gözleri açık açık. Dolayısıyla demek ki sebebi bu sebebi kessen zaten sonucu da gelmiş olacak yanında tedavi olarak. Sen hem bir sorunu yapayım hem de üstüne yani kendimi hasta edeyim, sonra da bir de ilaç bulayım da ben bu hastalığa devam edeyim. Yani uyuşturucu kullanıyor mesela. Ama uyuşturucudan dolayı da bir insan e işte şimdi ben bugün işimi yapamam. Uyuşturucu kullanmaya devam edeyim ama bugün işimi yapacak bir uyarıcı da bulayım kendime. Gözümü açsın da böyle olmaz ki. İyice darmadağın olur insan. Yani o şifa diye aldığın şey bile zehir olabilir sana. Baştan aldığın sıkıntılı o içeriği soktuğun şeyi kesersen dopamin işte normal seviyesini artırınca vücutta ihtiyaç çok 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 daha artıyor. Zaten birçok şeydeki bağımlılığın sebebi ve aşırılığın sebebi de bu oluyor. Ondan dolayı ama en yani bu çok detayına girmiş olduk ama belki en basit şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devrine bakıldığında böyle bir tedavi yöntemi katiyen uygulanmamış. En yakınını ararsan bunun nedir? Ne gerek var yogaya? Allahü Teala demez mi? Tefekkürü saaten hayrun min ibadeti elfe sene. Binlerce sene ibadetten hayırlı tefekkür ibadetin vardı senin. Vücudunu belli bir fiziksel pozisyona sokmana gerek yoktu yani bunun için. Sadece Rabbini tefekkür et. Tabi Rabbi tefekkür de nasıl onu da bilmesi lazım. Yani Allah'ın zatını bilemezsin. Allahü Teala yani yaratan yarattıklarıyla tefekkür edilir.